Kurtulduk. Aa, bir dakika, orada bir şey gördüm. Bu iyi bir haber değil. Eyvah. Tamam. Tamam. Herhalde buraya ejderha masasını koymuş. Ama ben buradan gitsem iyi olacak. Yakınlarda olabilir. Aa, burada X P var. Bu, aa, burada bir tahta kazma var. Aa, tahta kılıç var. Tamam. Güzel. Şimdi yemek bulmamız lazım. Etrafta yemek arayacağım. Bakalım burada bir şey var mı? Aa, balkabağı var. Tamam, balkabağı da birazcık işimiz görür. Onunla belki ileride balkabağı turtası falan yaparız. Lan ben bunu kazmadım mı az önce? Neyse. Kas kas. Çok fazla gerek yok. Oo, ben bayağı acıktım. Ha tamam, burada domuz var. Güzel. Güzel. Öl bakalım. Heh. Tamam. Yemek. Sen gel şöyle tahta kılıcın yanına. Tamam. Açlığımızı da doldurduk biraz. Tam olmasa da biraz doldurduk. Şu ağaçlardan belki bir elma çıkar. Neyse boş ver. Oo, oo, bu, bu ne ya? Az daha düşüyordum. Tamam. Aç. Tamam. Burada. Doğru. Benim oyunum birazcık kafayı yedi. Çünkü domuzlara vuramıyorum. Hey domuz. Öl artık. Aa, ne oluyor? Şu an oyunum tamamen kafayı yedi. Domuza vuramıyorum. Heh. Öl. Tamam. Şu tavuğun yanına alalım şunu. Tamam. Ye bakalım. Evet, açlık da doldu artık, şundan kurtulduk. Orada inek var. İneği de al. Ben önce biraz yemek toplayacağım. Ondan sonra bir madene inip artık demir bulsak iyi olacak. Kalkan özellikle çok önemli. Kalkan bulmazsam iyi olmaz. Öl bakalım inek. Ait olduğun yere geri dönmelisin. Aa, kaçma. O, o ne oluyor? Bu, bu dünyadaki inekler çok atletik. Tamam. Sen de öl. Tamam, şimdi gece oluyor. Bir de a gel. A öl bakalım. Tamam. Şimdi iyice buradan uzaklaşmamız gerekiyor. Şu koyunu da haklayayım.
Sonuçta yatak yapacağım. Tamam. Hadi ilerleyelim. Ha bu arada buraya kadar izlediyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Çünkü gerçekten e, yüz aboneye ulaşmaya çalışıyorum. Tek hedefim yüz abone olmak. Yani sadece bir like atarsanız, bir de abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü gerçekten videolar için uğraşıyorum. Ve yani bir abone bir de bir like fazla olmamalı diye düşünüyorum. Şimdi devam edelim. O. Oğlum koyunlar kafayı yedi. Ne oluyor ya? Heh. Şimdi biraz yemek yemem lazım. Gece olması sıkıntı oldu. Bir odun kömürüyle hemen bir meşale yapalım. Dur bir dakika, şu gerek şu gereksiz çubukları alıp onun yerine şu bir şunu buraya koyalım. Tamam. Kazmaya devam edebiliriz. Hadi kazalım. Benim taşa ihtiyacım var. Şurada, şurada taş var. Hiç aşağı inip bir daha çıkamamaya gerek yok. Bir de benim acilen taş e, şey e, yok artık. E, demir mi buldun? Tamam, biz de bulacağız. Biz de bulacağız. Biz biraz geç kaldık. Yemek aramaya çalıştık. Tamam. Şimdi bir e, lan niye çıkmıyor? Hemen bir e, şey yapalım, fırın. Fırın nerede ya? Allah Allah, fırın yok. Nasıl fırın yok ya? Neyse dur, ben de şöyle yaparım o zaman. Tamam. Furnace yaptım. Ya da bir Allah dur, bunu yanlışlıkla yazdım. Neyse. Şimdi öncelikle odun kömürü yapalım biraz. Şu tahta kılıcı yakabilirim. Bir de uyumam lazım. O yüzden yatak yapalım. Ee, üç tane şeyimiz var ama tahtamız yok. Hemen tahta kazayım. İki tane yeter. Aa, dur ne? Ha tamam, bir tane yapmışız. Şimdi lan ne oluyor? Tamam şimdi e, meşale yapmam lazım. Meşale nerede? Dur. Allah dur, ne yapıyorum ben? Heh. Tamam, meşalemizi de yaptık. Oo! E, ben bu kadar iyi bir yer beklemiyordum ya oğlum. Aa! Oo! Az kalsın ölüyordum. Hayır.
Ben anlamadım. Sürekli kendi kendine şey açılıyor. Hayır, bir kalbim. Yemek yemem lazım. Ama yeter ama. Aa, demir buldum. Buraya kılıç kurşun. Tamam şimdi. Şimdi biraz taş kazmam lazım. Evet. Tamam. Oraya gitmek için yeterli olacaktır. Şimdi şuraya doğru gidelim. Aa, yetmedi. Tamam. Heh. İşte bu. Demir. Oo, hem de bir sürü. Aa, su. Su ya. Bu kadar şanssız olmak zorunda mıyım ya? Buraya ihtiyacım var. Ya tahtam olsa yatak yapmam lazım ama tahtam yok. Şurayı da kapatalım. Şimdi sıra bu demirde. Gel bakalım.
Bakın sen böyle. Ya. Suyun var mı?
Aa, yünüm var ancak tahtam yok. Tahta olmadan da zaten yatak yapamam. Şimdi ha işte büyük sıkıntı. Ee, benim demirim var ama onlar hep yukarıda kaldı. O zaman baya tamam. Ee, videoyu burada bitirelim. Biliyorum. Ee, hemen bitirdim. Ee, Manhunt seri, Manhunt serisi devam edecek. Şimdi bir sonraki seride e, tekrardan devam edeceğiz. Böyle yavaş yavaş oyunu bitireceğiz ve ben, ben de arkadaşımdan bu şekilde kaçacağım. Şu an arkadaşım benden çok uzakta. Ancak bir sonrakinde ona pusula vereceğim ve beni görebilecek. Eğer bu videoya otuz like gelirse ee, bu ikinci partını da çekeceğiz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın ve sağlıklı kalın.